Ehl-i Beyt sevdalıları, aziz dinleyenlerimiz ve Ehl-i Beyt'in imanıyla, aşkıyla, gözyaşıyla bu vatan toprakları yoğrulan ve onlar sayesinde mümin olarak yaşayan aziz Türk milleti, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hepimiz bu ülkede İslam terbiyesinden geçerken ucundan kenarından Ehl-i Beyt lafını duyardık. Ama Ehl-i Beyt'i sevmenin ve ona itaat etmenin ayet hükmüyle Peygamber Efendimizin uyarı ve ikazlarıyla bir emir, bir farz olduğunu yeniden ve yeni olarak öğreten bize Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e selam olsun. Çünkü İslam dünyası bu Ehl-i Beyt ufkunu, Ehl-i Beyt örneğini, canını din uğruna feda etmenin, hak adına ayna olmanın, pürüzsüz ayna olmanın örneklerini unuttukça batıla doğru yalpaladı. Batıla doğru yalpalaya yalpalaya sonunda da maalesef batılın kucağına, işgaline maruz kaldı. Onun için yaşananlara, olup bitenlere çok dikkatle bakmamız gerekiyor. Bizi muhteşem yüzyıl tiyatrolarıyla avutup murdar bugünü murdar ettikleri gerçeğini unutmamamız gerekiyor. Bugünü iyi anlamak için Ehl-i Beyt penceresinden şöyle bir yüzyılın muhasebesini yapmamız gerekiyor. Bu kısa sürede dilimiz döndüğünce bunu yapmaya çalışacağım. Hazreti Adem'e secde etmekten kaçınan şeytanın isyanıyla başlayan hak ile batılın mücadelesi alemlere rahmet Hazreti Muhammed'in nübüvvetiyle doruk noktasına çıkmıştır. O günden bu yana tevhid ve şirk mücadelesi tarihi gerçeklik olarak esasen Müslümanlık ile Hristiyanlık arasındaki mücadele olarak geçmiştir. Burası çok önemli. Peygamber Efendimizin risaletinden bugüne tarihi yolculuğa baktığımız zaman hak adına Müslümanlar hayatlarını idame ettirirken batıl adına karşısına çıkan maalesef Hristiyanlık ve Haçlı ordusu olmuştur. İsimler değişmiştir ama resimler hep aynı kalmıştır. Haçlı seferleri, Şark meselesi, Büyük Orta Doğu Projesi, medeniyetler çatışması, isimlerin ne olursa olsun bu 1000 yıllık, 1400 yıllık mücadelenin aslında farklı görünüş biçimleridir.
İki Dünya Savaşı, komünizmin rakip güç olarak yükselişiyle İslam dünyası Haçlı orduları karşısında bir miktar nefes almış gibi görünmüş. Ancak komünizmin çöküşüyle birlikte parantez yeniden kapanmış, 1400 yıllık hesaplaşma defteri Batı tarafından yeniden açılmıştır. Hiçbir masal, hiçbir tiyatro, hiçbir siyasi söylem bu gerçeği bize unutturamaz, unutturmamalıdır. Sosyalizm ve komünizmin dağılması üzerine NATO'nun devam edip etmeyeceği konuları tartışılırken 1990 yılında İskoçya'da devrin İngiliz Başbakanı Margaret Thatcher NATO'nun devam etmesi gerektiğini söyleyerek şunları ifade ediyor. İdeolojiler düşmansız yaşayamaz. Bizim komünizm gibi bir düşmanımız ortadan kalkmışsa o zaman yeni bir düşman tanımlamamız gerekmekte. Ve bu düşman vardır. Bu düşman İslam'dır. Dolayısıyla NATO'nun lağvedilmesi değil, yaşatılması ve düşman olarak İslam'ı kendine hedef alması gerekir diyerek NATO'nun ve Avrupa'nın 21. asra girerken yeni düşmanını tanımlamış, İslam olduğunu ifade etmiş ve modern Haçlı Seferleri aslında ilk defa teorik düzeyde başlamıştır. Ardından ikinci safa Batı'yı, Atlantik İttifakı'nı yeniden diriltebilmek için Batılı insanı İslam korkusuyla yeniden derleyip toparlayabilmek için medeniyetler çatışması tezi ortaya atılmış. CIA'nin eski başkanı Woolsey'in deyimiyle 3. Dünya Savaşı başlatılmıştır. Birinci Bush'un, Baba Bush'un ilk Körfez işgali böyle nitelendirilmiş. Arkasından oğul Bush, patavatsız Bush gerçeği daha açık bir biçimde ifade etmiş. 11 Eylül 2001 saldırılarını bahane ederek Afganistan'a ve Irak'a yönelik saldırı hareketlerini yeni Haçlı seferleri olarak ifade etmiştir. Ve devrin Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice 22 İslam ülkesinin haritasının yeniden çizilmesinin BOP'un ana amacı olduğunu ifade etmiştir. Yani BOP, NATO ve Haçlı seferleri aslında bunlar aynı gerçeğin değişik görünüm biçimleridir. Ve ardından Muharrem Bey'in ifade ettiği 4 milyon insanın katledilmesine, topraklarından sürülmesine, namuslarının kirletilmesine neden olan Irak işgali, Afganistan işgali ve Arap Baharı diye yutturulan, Arap ülkelerinde koparılan fitneler, savaşlar, iç savaşlar.
İşgalin, şu nokta önemli, işgalin 3 trilyon dolarlık faturası olmuş Amerika'ya. Ve bunun üzerine Amerika yeni bir taktik değiştirerek bu sefer doğrudan doğruya Haçlı seferleri yürütmek yerine İslam ülkelerindeki etnik ayrımcılığı, mezhep ayrılıklarını kışkırtarak medeniyetler içi çatışmayı üretmeye başlamıştır. Yani şöyle demiştir, bu fikrin de babası Yahudi bir tarihçi, Yahudi bir Orta Doğu tarihçisi diyor ki, biz ne diye medeniyetler savaşı dedik? Bu böyle ifade edersek bu bize pahalıya mal olur. Biz kendi içimizde Müslümanlarla savaşır gibi görünmek yerine Müslümanları birbiriyle savaştıralım. Müslümanlar, Bernard Lewis bunu diyor, birbiriyle kavga etsin, biz de kurtarıcı olarak oralara gidelim. İşte bugün Suriye'de oynanan oyun budur. Bu çerçevede CIA güdümünde sivil toplum dernekleriyle fonlanan siyasi kadrolar gizli anlaşmalar yapmış, eski kadrolarla çatışmaları kızıştırmış, etnik ve mezhep kışkırtmalarıyla İslam dünyası kan gölüne çevrilmiştir. Böylece bir taşla birkaç kuş vurulmuştur. Medeniyetler İttifakı maskesiyle işgalci batıya buyur diyen, ancak medeniyet içi savaş kışkırtıcılığıyla mezhepsel ve etnik ayrımlar üzerine oturan zihniyet sayesinde Müslüman ülkeler kendi elleriyle vekaleten Haçlı Savaşı yürütür hale gelmiştir. Onun için buradan açıkça iddia ediyor ve diyoruz ki bugün Suriye'de sözüm ona cihat örgütleri desteklenerek bu iktidar tarafından Katar, Suudi Arabistan ve Türkiye tarafından oluşturulan terör örgütleri birer örtülü Haçlı örgütleridir. Haçlı ordularıdır. Zaten örtüsü de tez zamanda kalktı. Başına da bir Hristiyan komutan geçirerek bu gerçeği apaçık olarak göstermeye de başladılar. Şimdi bu gerçeği örtmek için NATO şemsiyesinde NATO'nun bir uç beyi haline gelen bugünkü iktidar maalesef ikide bir gidip gidip Gazze'de ağlıyor. Bu bize neyi hatırlatıyor? Hep Profesör Doktor Haydar Başbey'in verdiği bir örnek var. Canavar gibi parçalar gelir cenazemde ağlar. Bugün Libya'nın parçalanmasında bu iktidarın eli yok mu? Bugün Irak'ın parçalanmasında bu iktidarın eli yok mu? Bugün Filistin'in sahipsiz bırakılmasında bu iktidarın eli yok mu? Öyleyse bu bir timsah gözyaşıdır. Ve bu bir acziyetin, teslimiyetin, ihanetin suçluluk gözyaşıdır.
Bu gözyaşı bizi tarihe götürüyor. Endülüs düşmüş, Endülüs işgal edilmiş ve Endülüs komutanı Abdullah dönüp Elhamra'ya bakıp gözyaşları döküyor. Ve o gözyaşları dökerken annesi dönüp ona sesleniyor. Kadınlar gibi savaşmadın, teslim oldun. Bugün kadınlar gibi ağlıyorsun. İşte İslam coğrafyasının yeniden bir Endülüs'e, yeniden bir Kerbela'ya çevrildiği bir ortamda Hüseyin'i bir ses olarak Profesör Doktor Haydar Başbey, durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak diye haykırıyor. Ve Ehli Beyt'in ılık nefesi ölü kalpleri yeniden diriltiyor. Selam yeniden bizi kurtuluş gemisi olan Ehli Beyt iklimine taşıyan Profesör Haydar Başbey'e ve Ehli Beyt'e gönül veren siz değerli Türk milletine hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.